Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir lastik modeli yapacağız arkadaşlar. Her örgüye yakışacak bir lastik modeli. Ben modeli dört numaralı şişle anlatacağım. Modelimiz üç ve katlarından oluşuyor ve modeli arka taraftan kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi beraber arka taraftan devam edelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İlk ilmekten sonra ilk ilmekten sonra dikkat edelim arkadaşlar. Başlarken ilk ilmekten sonra düz olacak, biterken de düz öreceğiz ve bitiriyoruz örgümüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ilmeğim var, arkadan da ters oluyor. İki tane ters ilmeğim var. Bu ikisini bir topluyorum. İki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum fakat bırakmıyorum. Burada iki tane ilmeğim var. Birini bırakıyorum. Öbürünü örüyorum arkadaşlar. Yine iki ilmekten iki ilmek çıkartmış oldum. Bakın, bir tane düz, iki tane ters ilmeğin ikisini bir alıyorum ve bırakmıyorum. Şu bir taneyi bırakıyorum. Bir taneyi örüyorum. Birini bıraktım. Son ikinci ilmeğimi ördüm. İlk sıramız ve arka tarafı bu şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. İlk sıramızın sonuna geldik. Düz örgü. Tekrar iki ilmekten bir ilmek çıkarttım ve bir tane kenarda düz örgüm ve kenar ilmeğim. İlk sıramızı bitirdik arka tarafı. Şimdi modelimin ikinci sırası ve ön taraftayım. Ön taraftan ilk ilmeğimi örmeden aldım. Başta bir ters ilmeğim var. İki tane düz ilmeğim. İkisini de düz örüyorum.
Ön taraftan iki düz, bir ters. Ortada, ortalarda olan arkadan düz ördüğüm ilmeği önden ters örüyorum. İki ilmeği de düz örüyorum. Ben bir ters, iki düz, bir ters, iki düz olarak bitiriyoruz. Biterken iki düz, bir ters ve kenar ilmeği. Bir kere daha son kez kuralım, beraber kuralım arkadaşlar. Arkadan ikinci ilmeğimi düz ördüm. İki ilmek, iki ilmekten bir ilmek çıkarttım. Baştaki ilmeğimi bıraktım. İkinci ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Her örgü çok güzel bir lastik modeli arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.